Biz anne babalar çocuklarımıza nasıl davranmalıyız hocam?
Bizim neslimiz diyorum, ben genellemek istemiyorum ama duyguların çok da tanındığı, kabul gördüğü yıllarda yetişmedik.
Evet.
Bu sebeple birçok kaygımızı yalnız aşmak zorunda kaldık veya aşamadan kaldık. Birçok hmm. problemimizde üstesinden gelmeyi bir kenara bırakalım, ailemizle paylaşmakta endişe ettik. Şimdi biz bu çocuklar olarak yetişkin olduk ve çocuklarımızda benzer duygular yaşansın istemiyoruz. O halde ne yapıyoruz? Onların duygularına karşı daha hassas yaklaşıyoruz. Onların kaygılar yaşamamasını veya hayatın içerisinde yalnız bir şeyle baş etmek zorunda kalmamasını sağlamaya çalışıyoruz. Bir taraftan evet onlara olan sevgimizi yapıyoruz. Bir taraftan da benim yaramdan kanamasın isteğiyle yapıyoruz ki bu çok güzel. Yalnız burada şöyle bir problem çıkıyor ortaya. Olumsuz bir travma dahi olsa aşsanız o sizin kabiliyetinize dönüşür. Biz çocuklarımızın kendilerini yeterince denemesine fırsat veremiyoruz. Çünkü niye? Belki de bir yerde düşmesi gerekiyor. Evet, benim de canım acıyor ve sizlerin de eminim ki canınız acıyor. Fakat o canının acımasının çok da korkutucu bir duygu olmadığını görüyor veya bunu devirmenin çok da korkutucu bir duygu olmadığını görüyor.
Evet.
Şimdi ben her an çocuğumu korumaya çalıştığım bir atmosferde onu güvende olduğuna ikna edebilir miyim?
Kendim için.